Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Mars ikinci evde. Mars ikinci evde genellikle kişisel kaynaklar doğrultusunda hani enerjinin kullanılması, parasal hırs, sahip olduklarını koruma ve daha fazla sahip olma, sahiplenme içgüdüsüyle kazanma konusunda hani iddialı, dik kafalı, inatçı, aklına koyduğunu yapmak için engelleri yıkma konusunda, kazandığı gibi çabuk yok etme, kendi işini kurma, başkalarının emri de çalışamama özellikleri veriyor ve vermeyi de kendi dilerse cömert, zorla isterse cimri, sinirlenince küfürbaz, para ve mal elde etme hırsı olabiliyor. Genel anlamda zaten savaşları elde ettikleri üzerindedir ve elde etmek üzerine kurulu olabiliyor Mars ikinci evde olanlar. Sahiplik ve sahip olma arzusu içerisinde olduğu için ve genel anlamda sürekli bir şeylere sahip olmak, birilerine sahip olma arzusunda veyahut da bir noktada birçok yönden yükselme arzusuna sahip olduğu için bu yönde savaşacaktır. Elbette Mars'ı genel anlamda zararlı konumda değilse mesela ya da düşük konumda değilse ya da Mars'ın da büyük bir sıkıntı yaşamıyorsa sevgili değerli misafirlerim, bu tarz özellikler meydana gelecektir. Kişi genel anlamda sahip olduklarıyla savaştığı için gücünü genellikle parasal konumlardan alır. Parasal anlamdaki güçle kendini ifade etmek ister. Parasal anlamdaki konumla kendini özgüvende hisseder. Özgüveni parasal anlamda, maddi anlamda, somut anlamda bir şeyleri yaptıysa, başardıysa, elde ettiyse genel anlamda güçlü, özgüveni yüksek bir noktada olur ama fakirlik, borç içerisinde olmak, borç içerisinde yaşamak, fakir yaşamak genel anlamda onun yapacağı şeylerden bir tanesi değildir. Özellikle yani şimdi kendi doğum haritamda hatırlamadığım ikinci evde mesela benimki Mars'ı. Ve bu yüzden mesela kişi genel anlamda sahip oldukları üzerinden ama yengeçte olduğu için biraz daha sahip olmaya yatkınlığı olmayabiliyor. Koruyucu olabiliyor mesela. Hani bunları kombine etmek gerekiyor sevgili değerli misafirlerim. Onun dışında Uranüs ve Satürn ile zararlı bir bakış açısı yapıyorsa birçok sorun yaşayabiliyor değerli misafirlerim. Onun dışında büyük paralar kazanır ama büyük borçlar ya da harcamalar tükenir bir şekilde. Yani büyük paralar kazanabiliyor ama harcamalarına dikkat etmesi de gerekiyor. Kişi sürekli çalışır, çabalar fakat ekonomisi kısıtlı kalabiliyor. Para birikimlerine, gelirlerine, gelir giderlerine önem vermesi gerekiyor. Heveslerini saklamaktan çok bonkörce harcayabiliyor. Bonkörce harcamalardan kaçınması gerekiyor. Yani dediğim gibi para kaybına da yine neden olabiliyor. Açılara göre, özellikle Uranüs ve Satürn açılarına göre dikkatli olmak gerekiyor sevgili değerli misafirlerim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esenle kalın ve mutlu kalın.